Word'de büyük küçük harf değiştirme nasıl yapabiliriz? Şimdi böyle bir başlığımız var bizim. Bunun tamamını seçtim ben. Giriş sekmesinde iki tane A harf var. Yani yazıyor. Üzerine geldiğimiz zaman yazdı. Büyük küçük harf değiştir. Tıkladım oraya. Tümce düzeni dedim. Yani hepsini küçük harfe çevirdi. Yani bir cümlede nasıl olur? İlk harf büyük harf olur. Son harf küçük harf olur. Hepsini bir cümle haline çevirdi. Seçili kalsın. Tekrar geldim buraya. Küçük harf. Hepsinin küçük harf olmasını istiyorum. Tıkladım. Hepsi küçük harf oldu. Zaten az önce en baştaki büyüktü sadece. Tekrar geliyorum. Hepsinin büyük harf olmasını istiyorum. Seçtim. Başlık haline getirdi. Büyük başlık haline getirdi. Buraya geldim. Diğer bir seçenek her sözcüğü, her sözcüğü büyük harfe başlat. İsterseniz bunu yapabiliriz. Bir de burada büyük, büyük harfi küçük harfe dönüştür diye bir şey var. Aynı şekilde küçük harfle büyük harfe çevirdi. Böyle bir karışık bir durum oldu. Bu da bir seçenek. Bu da yapılabilir. Gerektiği durumda.